Yüzyılda İran Şahı Osmanlı Sultanı'na hediye etmiştir. Üzerindeki mücevherlerin değeri bile elli. Bence herkes notlarını aldı. Ben kontrol ettim çünkü. Şimdi
Kolay gelsin. İyi misiniz?
teşekkür ederim. Evet, bir saniye. Ben parçalarını şöyle dışarıda olan kısmı içeri doğru.
Zeynep, Meryem buraya bak annem, Meryem. Çok teşekkür ederim. Tamam, teşekkür ederim.
Allah bağışlasın.
Şimdi bizim bir Sultan Odası hikayemiz var arkadaşlar. Sessiz onu dinlemenizi istiyorum.
İkinciye tak. Evet. Sonra dördüncüye de tak.
Gelin bakalım. Kolay gelsin. Allah bağışlasın. Merhaba, gel. Türkiye'nin ilk TÜBİTAK destekli bilim merkezimiz ara tatilde de çok yoğun bir ziyaretçi karşılıyor. Şu anda çocuklarımıza cıvıl cıvıl bilim merkezindeyiz. Bir taraftan bilim merkezimizi geliştirmeye çalışırken bir taraftan da çocukların deneyim yapacağı alanlar oluşturuyoruz. Şu anda bu Lego alanımızı yeni açtık. bin metrekarelik alanında hem çocukların deneyim yapabilecekleri, deneyle uğraşabilecekleri ve kendilerini geliştirebilecekleri alanlarla birlikte Lego dünyasına başlangıç yapacağımız bir alan oluşturduk. Ayrıca dijital bölümlerimizde de çocuklar yapmış olduğu Legoları dijital alana aktarıyorlar. Gördüğünüz gibi çok yoğun bir ilgi var. Konya Bilim Merkezi her geçen gün kendini yenileyerek görevine devam ediyor. Burada temel amacımız çocukların bilimle tanışmaları, kendilerini geliştirmesi ve gelecekte ülkemize yararlı bilim insanları olmalarını sağlamak. Emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Özellikle şehir dışından çokça ziyaretçi alıyoruz. Bölge şehirlerimizden. Onları ve tüm Konyalıları bilim merkezimizde bu yeni açmış olduğumuz Lego alanına ve diğer alanlarımızda çocuklarıyla güzel vakit geçirmeleri için davet ediyorum. Tatil Bilim Merkezi de çok güzel.
Adana'da yaşıyoruz. Babamın görevi için geldik. Ee, şu anda burada olmak bence çok güzel bir şey. Burada çocukların eğitimi için aynı zamanda yetişkinlere de bilgi veren çok güzel etkinlikler var ve e, bence bu Türkiye'nin her yerinde oldukça yaygın bir şey olmalı.
Bilim Merkezi zaten bizim ikinci evimiz diyebilirim. Ee, özellikle çocuklarım olduktan sonra çok daha sık gelmeye başladık. Büyük, küçük herkese hitap eden bir yer. O açıdan çok teşekkür ediyorum e, emeği geçen herkese. Legoların tabii çocukların zeka gelişimi için, el becerilerinin gelişimi için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Ve çocukların hayal dünyasında Legolarla neler yapılacağını göstermesi açısından da bu sergi çok güzel ve çok önemli. Yani çocuklarımla geldik, yarım gündür buradayız. Daha da kapanana kadar çıkma niyetimiz yok açıkçası.
Lego'yla bir şeyler yapıyor. Annemle geldim, eğleniyorum.
on beş tatilde çok iyi geçiyor. Bilim merkezine geldim. Bilim merkezinde çok eğleniyorum.
E, Lego yaptık. Denizaltının içine girdik. E, sonra robotlara baktık. Burada on beş tatil çok dolu dolu geçiyor ve burası çok eğlenceli bir yer.